eden yer hareketlerinin sonucunda oluşmuş demek. Tektonik ovalar. Tektonik yer kabuğunda olan hareketlerdir. Tektonik hareketler. Yer kabuğu hareketleri sonucu oluşan çukurların diye başlayacak cümlemiz. Yer kabuğu hareketi diye başlayan her şey tektonik olur. O tanımı şöyle yapılır. Yer kabuğu hareketleri sonucu oluşan çukurların, çukurların alüvyonlarla, yani akarsuyun taşıdığı malzemelerle dolmasıyla oluşan ovalardır. Hani graben vardı, Horst Graben'de. Graben mesela bir çukurdur. Antiklinal, senklinal vardı. Senklinal başka bir çukurdur. Yani bu çukur sahaların su şey topraklarla dolmasıyla, alüvyal topraklarla dolmasıyla oluşan ovalara tektonik ovalar diyoruz. Tektonik ovalar neyi takip eder? Tektonik olduğu için, yer hareketleri sonucu oluştuğu için bu ovalar fay hatlarını takip ederler. Fay hatlarını takip eden ovalardır. Doğal olarak bu ovalar bakın fayla ne paraleldi? Deprem riski yüksek olan ovalardır. Bu ovalar aynı zamanda sıcak su kaynağının fazla olduğu ovalardır. Bu ovalar aynı zamanda jeotermal enerjinin, enerji üretiminin yapılabileceği alanlardır. Yani hepsi birbirinden paraleldir arkadaşlar. Daha önce de bu paralellikten bahsetmiştik. Şimdi bu ovalar fay hatlarını takip edecek. Türkiye'de üç tane büyük fay hattımız var. Biliyorsunuz Kuzey Anadolu'da bir fay hattımız var. Batı Anadolu fay hattımız var. Bir de Güney Anadolu veya bazen Doğu Anadolu diye de söylenen üç büyük fay hattı var. Bu fay hatlarını takip eden ovalar olacak. Yani biz de bunları yazarken fay hatlarına paralel olarak yazacağız. Yani üçe ayıracağız. Kuzey Anadolu fay hattında olanlar, Batı Anadolu fay hattında olanlar ve Güney Anadolu fay hattında olanlar diye yazacağız. Bazı isimlerini birkaç tanesini yazalım ki aklınızda bulunsun. Şimdi öncelikle şöyle başlıyoruz. Kuzey Anadolu fay hattında, yani K A F, Kuzey Anadolu fay hattında olanlar diyelim. K A F diye söylenir çünkü. Kuzey Anadolu fay hattında hangileri var? Şöyle diyoruz. Kuzey Anadolu fay hattında örneğin Bolu, Düzce, Amasya, Suşehri, Sivas'ta Suşehri, daha sonra Erbaa, Niksar, Erzincan ve Erzurum Pasinler ovaları Kuzey Anadolu fay hattında yer alan tektonik ovalardır. Bir de bunun Batı Anadolu fayında olanları var. Batı Anadolu yani B A F, Batı Anadolu fay hattı üzerinde bulunanlar. Bunların isimleri de arkadaşlar Bergama, örneğin İzmir'in ilçesidir. Daha sonra Bergama'dan sonra Akhisar, Manisa'da Turgutlu, Manisa'da Kırkağaç, Manisa'nın ilçeleri bunlar. Ödemiş, İzmir'de, Tire, İzmir'de, daha sonra aşağıya doğru iniyoruz. Aydın'da Söke ve Nazilli ovaları. Bunlar da Batı Anadolu fay hattında bulunan tektonik ovalardır. Bir de son olarak Güney Anadolu fayında olan, Güney Anadolu fay hattında bulunan, üzerinde bulunan Amik Ovası, Hatay'dan sonra Maraş, Elbistan, Muş, Bingöl, Varto ovaları da bu hat üzerinde bulunan tektonik ovalardır. Bakın arkadaşlar, bunların sayısı daha fazla da yazılabilir. Yani bu ovalardan, tektonik ovalardan çok fazla var. Az değil. Yani sayısı kırk elliyi bulabilir tektonik ovaların sayısı. Ama hepsini yazsak dahi ezberlemeniz veya aklınızda tutmanız biraz zor olur. Onun için bence kıyı ovaları ve karstik ovaları aklınızda tutmanız daha mantıklıdır. Yani elli tane ovayı ezberlemektense en azından kıyı ovaları ve karstik ovaları ezberlerseniz onların sayısı daha az olduğu için onun dışında kalanları tektonik ovalar olarak bilirsiniz. Çünkü son bir volkanik ova yazacağız ama ondan da bir tane yazacağız. Onun için onu aklınızda tutarsınız. Ama tektonik ovaları o ezberlemeye kalkarsanız iş çok uzun sürer. Yorulursunuz. Hem çok fazla olduğu için de ezberlemeniz bayağı güç. Şimdi tektonik ovaları da yazdık. Bakın bu ovalar fay hatlarını takip ediyorlar. Fay hatlarını takip ettikleri için deprem riskinin yüksek olduğu, sıcak su kaynaklarının bulunduğu ovalardır. Üç büyük fay hattı boyunca bu ovaları görebiliriz. Bu fay hatlarının geçtiği yerlere harita üzerinden bakarsanız oralar aynı zamanda tektonik ovalarında bulunduğu yerlerdir. Son bir tane ovamız kaldı. Onu da şuraya sıkıştırayım. Küçük bir ova, volkanik ova diye karşınıza çıkarsa da Kayseri'de Develi Ovası volkanik ova, yani da, lavların birikmesiyle oluşmuş bir ovadır.